Bağrımıza bastık taşı, içimizde Resul aşkı. Bağrımıza bastık taşı, içimizde Resul aşkı. Gözlerdeki kanlı yaşı sile sile gidiyoruz. Gözlerdeki kanlı yaşı sile sile gidiyoruz. Gören gözler kamaşıyor, müminler Ravzaya koşuyor. Gören gözler kamaşıyor, müminler Ravzaya koşuyor. İnananlar safta koşuyor, seve seve gidiyoruz. İnananlar safta koşuyor, seve seve gidiyoruz. Hac yolunda meşakkat var, bile bile gidiyoruz. Hac yolunda meşakkat var, bile bile gidiyoruz. Neticede mükafat var, seve seve gidiyoruz. Neticede mükafat var, seve seve gidiyoruz. Gören gözler kamaşıyor, müminler Ravzaya koşuyor. Gören gözler kamaşıyor, müminler Ravzaya koşuyor. İnananlar safta koşuyor, seve seve gidiyoruz. İnananlar safta koşuyor, seve seve gidiyoruz. Görmek için Arafat'ı sen de yap kardeş tavafı. Görmek için Arafat'ı sen de yap kardeş tavafı. Nur Mekke'nin etrafına seve seve gidiyoruz. Nur Mekke'nin etrafına seve seve gidiyoruz. Gören gözler kamaşıyor, müminler Ravzaya koşuyor. Gören gözler kamaşıyor, müminler Ravzaya koşuyor. İnananlar safta koşuyor, seve seve gidiyoruz. İnananlar safta koşuyor, seve seve gidiyoruz. Gören gözler kamaşıyor, müminler Ravzaya koşuyor. Gören gözler kamaşıyor, müminler Ravzaya koşuyor. İnananlar safta koşuyor, seve seve gidiyoruz. İnananlar safta koşuyor, seve seve gidiyoruz.